Gençler merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum hepinize. Ee, sayılı günler kala e, hepinizde tabii yoğun bir şekilde bir stres hakim. Ee, çok doğal bir şey. Ee, bu tabii ki işte bir yıllık süreç, iki yıllık, üç yıllık, kimisi on iki yıllık süreç e, topladığımız aslında. E, son bir yıl daha da yoğunlaştık, belki iki yıl daha da yoğunlaştık. Bunun bir şekilde e, karşılığını bulmak istiyor herkes. E, yani gelip burada bu videoyu izlemenin de ayrı bir tabii ki burada anlamı var. Yani e, bu işe ne kadar gönül verdiğin, ne kadar istediğin, ne kadar arzuladığınla e, ilgili. Umarım sonuç ne olursa olsun mutlu olursun. Yani burada e, temel prensip bu olsun aslında. Sonuç ne olursa olsun gerçekten mutlu ol. E, bizim de hani e, buna ilişkin e, yapacaklarımız neyse e, elimizden geldiğince buna destek olmaya çalışıyoruz gerçekten. Peki şimdi gençler soruya bir dönelim. Aralarda gene konuşuruz. E, şimdi bugün size bir çemberin analitiği, daha doğrusu iki tane çemberin analitiği videosu e, çekeceğim. E, bir de akabinde eğer yetişirse, hani video çok uzun olmazsa bir doğrunun analitiği var. Simetri kavramı var, dönme kavramı var işin içerisinde. E, bunlarla ilişkili. Şimdi birinci soruyla başlayalım. E, sonra gene sohbet ederiz artık. Şimdi bakın dik koordinat düzleminde çapı e, O C, x ekseni üzerinde olan ve e, y eksenine O noktasında teğet bir tane çember vermiş. Bakın bu çemberi bir A B doğrusu A ve B noktalarında kesmekte. X ekseni de D noktasında kesiyor bu doğru. Bakın bu doğruyla ilgili şöyle bir bilgi vermiş bana tabii ki. Şimdi ben bu doğru denklemini nasıl kullanacağım bunu birazdan göreceğiz. Ve daha sonra bakın şekil içerisinde bir ikizkenar üçgen oluşturmuş. Bakın bu da değerli. Yani biz bu ikizkenar üçgeni nasıl kullanacağız? Hemen bununla da ilgileneceğiz ve son e, çok önemli bir durum bence dört kök on üç. Yani soru içerisinde bu dört kök on üçü nasıl kullandığınla ilgili aslında soruyu çözüp çözmemen. Ee, şimdi birazdan hemen e, buna döneceğiz. Şimdi bakın demiş ki bize doğrunun, doğrunun M Y üç x eksi kırk sekiz olduğu bilgisi var ya. Bakın bu gençler e, bu noktada kullanacağımız hamle nedir? E, tabii ki y'nin bir katsayısı var. Hani x'e sıfır verdiğinde y ekseni ile ilişkili bir şey tespit edemiyoruz ama biz y'ye sıfır verdiğimizde bakın bu adamın x eksenini on altı apsisi noktada kestiğini gördük şimdi. Bunu bildim. Koyduk cebe. D noktasının apsisi on altı. Şimdi geldim sorunun bir başka kısmına, o da ikizkenar kısmı. Bakın burada ikizkenar olmasından kaynaklı bunun taban açıları ne olur gençler? Alfa alfa kadar oldu. Hatta burası alfa ise burası da alfa kadar oldu deriz ve ve bakın burada şuna dikkat edin. Alfanın görmüş olduğu bu yay kaç dereceydi? iki alfa. Şimdi ben hani buradaki ikizkenarı nasıl kullanırım derken görmesi biraz zor buranın işte. Bakın e, gördüğü yay iki alfa. Ben şurayı birleştirdiğimde bakın aynı yayı gören başka bir çevre açı yakaladık değil mi?
O zaman bunun ölçüsü nedir gençler? Alfa kadardır ve işte bakın soruya son noktayı koyan hamle aslında ikizkenar üçgen meydana geldi. Bu ikizkenar üçgende taban uzunluğunun biz az önce on altı olduğunu bulmuştuk, D noktasının apsisi. Şimdi buraya kadar sorunun aslında yüzde elli, yüzde altmışını ne yaptık? Tamamladık. Şimdi sorunun bundan sonraki kısmına geleceğim. Bakın burada, burada ben tepeden tabana bir dik indirdiğimde ne oldu buraya? Heh. Tepeden tabana bir dik indirdiğimde tabanı sekiz sekiz iki parçaya böldüğünü biliyorum. Sonra sorunun başlangıcında şöyle bir şeyden bahsettik. Bakın dedik ki ya bu adam bunu bize boşa vermez. Bakın işte bu sorunun aslında kalbi niteliğinde bakın dört kök on üç. Bakın şurada bir hemen dik üçgen tespit ettim ben. dört kök on üç sekiz. Ne olur burası gençler? on iki. Hocam hızlı olmadı mı? Gençler bakın yani şöyle hızlı. <coughs> Ben şöyle diyorum öğrencilerime de, yani sizler de e, az çok öğrencim sayılırsınız. Bakın iki A, üç A, A kök on üç üçgenini bil. Seni hızlandırır. Sonra ezber değil bu. Sadece süreci hızlandırmak. A, üç A, A kök on üçgenini bil mesela. Yani hipotenüsü kök on üç ise bu e, biraz sezgisel olarak aslında iki üç kök on üç üçgenine ne yapar? Dayanır deriz geçmişi. Bakın burada işte sekiz on iki dört kök on üçü elde ettim. Bakın sorunun, sorunun şu kısmını da hallettikten sonra tahmin ediyorum ki buradaki herkes, yani o işte o A çizgisini çizmek ne kadar zorsa ama çapı gören çevre açıyı görmek de o kadar kolay olduğunu düşünüyorum ben. Bakın şuradaki dikmenin on iki birim, buranın sekiz değil mi? Olduğunu gördükten sonra O C çap çok güzel. Bakın burada on ikinin karesi eşittir sekiz kere soru işareti. Bakın sekiz kere kim yüz kırk dört yapar? Tabii ki on sekiz yapar deriz. Şimdi çapın uzunluğunu buldum. yirmi altı. Yarıçap. Yarıçap buradan kaç geldi gençler? on üç. E hemen öğrenci modunda düşünürsek cevabın A seçeneğinde olduğunu görüyoruz buradan ama belki dört şık yüz altmış dokuzdu. O zaman soruya geri dönelim biz. Bakın soruya geri dönersek, soruya geri döndüğümüzde hemen şöyle bir bilgi. E, buranın çap yirmi altı, yarısı kaç bunun? on üç. E o zaman ne oldu bizim merkezimiz? Merkezimiz on üçe sıfır oldu. E bu da bakın bize x eksi on üçün karesi artı y eksi sıfırın karesi eşittir yüz altmış dokuz geldiğini söyler ki bu da nerededir? A seçeneğindedir deriz. Peki gençler soru bu. Evet, yani bir tane yüz altmış dokuz vermek zorunda, onu da söyleyeyim. Çünkü yüz altmış dokuzdan birkaç tane verirse e, şık oturmaz. Çünkü yarıçap çapın yarısı, o da x ekseni üzerinde. Gençler birinci sorumuz buydu. Bakın birinci sorumuzu hallettikten sonra, birinci sorumuzu hallettikten sonra. Gençler şimdi ikinci sorudayız. Dik koordinat düzleminde A noktasının P noktasından geçen doğrulara göre simetriğinden bahsetmiş. Tamam mı? Şimdi P noktasından geçen kaç tane e, doğrumuz vardır? Sonsuz tane doğrumuz vardır tabii ki. Şimdi bakın bu sonsuz tane doğru içerisinde öyle iki tanesini almış ki o iki tane doğruya göre simetriğini aldığında bir tane B noktası bir tane C noktası elde ediyor. Ama bakın B ve C noktalarının şöyle bir özelliği var gençler. B ve C noktaları x ekseni üzerinde olacak. Şimdi burayı kaçırma. Buna göre diyor A B C noktalarından geçen çemberin denklemi nedir diyor. Ya da, ya da şöyle de sorabilirdi. A B C'yi köşe kabul eden üçgenin çevrel çemberinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde de bir soru gelebilirdi. Şimdi bakın burada hemen ben bir A noktası alıyorum. Bakın burada bir P noktası aldım. Ee, hatta P noktasını hatta şöyle aşağı doğru biraz alayım. Mesela şöyle bir x ekseni olsun. Bakın şurası bir P noktası, şurası bir A noktası olsun gençler. Sonra desin ki bu P noktasından geçen bir tane doğru var ve bunun bu doğruya göre simetriği, bakın bunun bu doğruya göre simetriği kim olsun? B olsun mesela. Sonra devam ediyoruz. Bakın öyle bir tane daha doğru var ki. Şimdi belki hani bir kısmımız bunu çizmekte zorlanacak. Ona göre de simetriği nerede gene x ekseni üzerinde. Bakın o doğruyu da şöyle alıyorum gençler. Bakın o doğruyu da bu şekilde aldıktan sonra ben bunun bu doğruya göre simetrini aldım. Bu kim oldu gençler? C noktası. Tabii simetri aldık. O zaman şu mesafe şu mesafeye nedir? Eşit. Bakın hedef ilk bin analitik geometri sorusu çözmüştük o, e, işte birkaç gün önce. E, orada aslında çok benzer bir şeyle karşılaştık biz. Bakın şu noktaları birleştirirsem bir de şu noktayı zaten birleşik de bir çizgi çizersek kırmızı. Bakın burada bir ikizkenar üçgen meydana gelecek. Yani şu mesafe şu mesafeye eşit olacak. Çünkü burası dik kenar ortay. Bakın burası dik kenar ortay. Yani bu mesafe bu mesafeye ne oldu gençler? Eşit olmuş oldu. Ve bakın bu bize hemen dikkatinizi çekti farkındayım. Ne oluşturdu? Bakın muhteşem üçlü meydana geldi ve bu açı kaç derece oldu gençler? Bu açı doksan derece olmuş oldu. Bu da bize, bu A noktasıydı. A noktasından geçen, A, B, C noktasından geçen bir çember, o çemberin çevrel çemberi, değil mi? Şey, bu üçgenin çevrel çemberi, merkezi P olan ve yarıçapı A P kadar olan bir çemberden bahsediyoruz. Bakın o zaman ben merkezimi belirledim. Merkez nedir? dörde sıfır. Sonra yarıçapa geldik. Bakın A noktası ona sekiz. B, P noktası dörde sıfır. Bakın şimdi on sekiz, dört, sıfır. İki nokta arası uzaklık hesaplıyorum ben. Nasıl olacak? Bakın sekiz birim aşağı indi bu adam ve altı birim sağa gitti bu adam. Demek ki demek ki bu iki nokta arası uzaklık kaç birimmiş? on birimmiş deriz. Yani bu da bize neyi verecek gençler? Yarıçap uzunluğunu verecek. Bakın sorunun son noktasına geldim. Sorunun son noktasında merkezi dörde sıfır olan, yarıçapı on birim olan bir çemberden bahsediyoruz. Bu da bize neyi verecek? B seçeneğini gösterecek. Peki gençler, bu soruda da şunu gördük. Ee, İki nokta arası uzaklığın ispatıyla aslında e, o iki nokta arası uzaklığı bulmuş olduk. Bu da böyle güzel bir soru e, olarak haznemizde dursun. Ve şimdi geldik üçüncü sorumuza. Bakın hızlı bir şekilde üçüncü sorumuzu da e, halledelim. Bakın burada çok e, bence değerli bir kazanım var. Çok basit bir şey aslında soru. E, hani gene hep diyoruz ya görebilene basit şeklinde ama e, böyle bir şeyin farkında olmak da e, bence değerli. E, bence bu soru çözümünden sonra böyle bir şeyin sen de farkında olacaksın. Bakın bir dönüşüm ve doğrunun analitiği e, aslında e, kısmen e, benzerlik ve dönüşüm sorusu. Tamam mı? E, koordinat düzlemini çok fazla kullanmayacağız bu noktada. Şimdi bakın dikkat edin. Bir turuncu boyalı üçgen vermiş bize. Önce bir kenarı x ekseni üzerindeymiş. Sonra bu alfa kadar dönmüş. Diğer kenarı y ekseni üzerine yapışmış. Tamam mı? Ve soruda diyor ki A üssü noktasının şekil ikideki A üssü noktasının ordinatı bir bölü dört olduğuna göre birinci şekildeki B noktasının apsisi nedir diyor. Tamam. Bakın şimdi hani sorunun kazanımında da aslında e, soruyu kurgularken de e, işte şuradaki basit o benzerlik bilgisini e, kullandım ben. Şimdi gençler bakın bu adam döndü, tamam mı? Şimdi tuttuk. Ne kadar döndü bu adam? Bakın hemen şuraya bir zoomlayayım ben. Şöyle bir kalemi küçülttük. Heh. Bu adam ne kadar döndü? Alfa kadar dönsün. E bu adam alfa kadar dönünce burası da ne olacak? Alfa olmuş olacak değil mi? X ekseni üzerindeydi. Alfa kadar döndü. Burası alfa. E bu adam şu şekilde duruyordu. Alfa kadar döndü. Demek ki oradaki açı da alfa. Şimdi bakın şuradan şuraya bir dik indirdiğimizde ve buradan buraya bir dik indirdiğimizde şununla karşılaşıyoruz. Bakın buradaki sarı boyalı üçgenle buradaki sarı boyalı üçgen birbirine ne oldu? Benzer. Ve bakın şu mesafe, şimdi hemen buraya gelmiyorum pardon. Şimdi şu mesafe kaç birim? Bakın bu mesafe on altı birim. Yani, yani e, şu mesafe kaç birim? Bu mesafe on iki birim. Bakın işte orada şundan bahsediyor. Hemen şurayı bir daha toparlıyorum. Bakın şu mesafenin on iki birim olduğunu söylüyor. Bakın şu mesafenin on altı birim olduğunu söylüyor. Yani iki tane benzer üçgen var ve bu iki benzer üçgenin hipotenüslerinin oranı on iki on altı, yani üç bölü dört. E o zaman e demek ki bu ikisinin benzerlik oranı ne gençler? üç bölü dört oldu. Şimdi o zaman bakın burası şu indirdiğimiz dikme üç kat ise bakın burada indirdiğimiz dikme neymiş? dört katmış deriz. Yani e adam diyor ki abi diyor üç kat diyor kime eşit diyor? bir bölü dörde. E o zaman kat dediğimiz ne? At üçü aşağıya bir bölü on iki. E çarp bunu dört ile dört bölü on iki. E sadeleştir. E bir bölü üç. Hmm. Demek ki o zaman bakın burada B noktasının B noktasının orada ordinatı kaça karşılık geliyor uzunluk olarak? bir bölü üçe. Ama negatif tarafta e gençler o zaman sorunun cevabı ne olacak? Sorunun cevabı C seçeneği olacak. Şimdi e buradaki o basit kazanımı da e, gördüysek, yakaladıysak e ben biraz sesimi dinlendireyim. Çünkü e, Etkileşim adına biraz böyle yüksek sesle e, peki neyse uzatmayalım. Gençler dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, emeğinize sağlık e, tekrardan. Emek vermeye devam edin. Yani bu şu an şu saatlerde bu videoyu izliyorsan sen gerçekten emek vermişsin ve vermeye devam ediyorsun demektir. Ki diğer hocalarımızı da gerçekten YouTube'da çok değerli hocalarımız var. E, çok katkıları var sizlere. Hepsine sizin adınıza teşekkür ederim e, inşallah. Gençler kendinize iyi bakın. E, sevgiyle kalın. E, emek vermeye e, şu kısa zamanda gene devam edin. Görüşmek üzere inşallah.